Yepyeni bir Anti-Royal videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu sezon meta o kadar kötüleşti ki metada X-Yay'ı, Köstebek ve bu oynayacağımız deste dışında neredeyse yetenek gerektiren hiçbir deste kalmadı. Anlayacağınız bu desteği kullanırken birazdan çok ağır barzo rakiplerle karşılaşacağız diyelim ve lafı uzatmadan ilk rakibimizi bulalım. Tamamdır, artık ilk rakibi bulduk. Adam sonunda oynamaya başladı. Sol taraftan bir güçlü madenci bırakalım. Mega Minyon attı şu anlık. Topçu Kule Birliği kullanıyor. Yani şu anlık destesini tahmin edemeyiz. Yaşlı cadı falan da var. Ederiz artık. Şey oynuyor ya. Biz sağ taraftan bir atak yapalım. Dev Goblin oynuyor bu arada. Biz özelliği basalım. Boşu boşuna onu orada domaltırtmaya gerek yok. Tamam. Şunu öldürecek miyiz? Öldürdük sayılır. Yani şuradan bir duvar yıkıcı. Bu kuleye odaklansın. Ondan sonra arkaya doğru şöyle bir iskelet atalım. O daha bozuldu piçin. Neyse. Sağ taraftan çok güzel hasar verdik ama. Tamam, iyi oldu bu. Bu arada arkadaşlar bir yandan bir şey itiraf edeyim. Ben 5-6 aydır hiç madenci zehir destesi oynamadım. O yüzden buna elim alışık değil. Daha doğrusu elim ısınık değil. Eskilerden çok oynardım ama umarım savunmada bir hata yapmayız. Çünkü bu desteği oynarken çok basit bir hata yapsanız bile maç gidebiliyor. Ona çok dikkat etmek lazım. Şimdiden bir zehir bırakalım bir yandan. Devam. Önüne bir dev goblin atacağını düşünüyorum. Başka yapabileceği çok mantıklı hamleler yok çünkü ama göreceğiz. Yapacağım mı öyle bir şey? Yok. Bir minyonlar bırakalım o zaman. Minyonları destekleyelim. Onlar bir atak yaparsa soldan o ciddi bir atak yapamaz en azından. Yaşlı cadı falan atabilir belki sağ taraftan ama yani o kadar da sıkıntı değil aslında. Soldan hemen bir güçlü madenci bıraksak. Sonrasında bir iskeletler. Hemen şöyle bir top da bırakalım. Tamam. Yani başka bir şey atmaya gerek var mı diye bakıyorum. Bir minyonlar atarsak Mini P.E.K.K.A yine de bir tane vuracak sanki. Dur bakayım. İşte keşke böyle biz de aşağılık bir adam olsak. Aşağılık oyunlar oynasak böyle bunun tarzında da biz de hasar verebilsek. Neyse gerçi biz sağ taraftan daha iyi hasarlar verdik. Sıkıntı yok. Bir tanesi vuracak onu. Vurun. Uy, ikisi de vurdu. İşte bu be. İşte bu. Ha, şu aşağılık adama yenileceğim diye çok korktum. Arkadan kıvılcımla çıkmak üzeredir muhtemelen. Biz hemen atağımızı devam ettirelim. Adam oynamasın. Madenci zehir yapacağım burada. 45 saniye kaldı çünkü. Tamam, mini PK yani o kadar sıkıntı çıkartmaz. Şöyle bir top kuralım. İkinci topu çevirmek burada benim asıl amacım. Soldan bir dev goblin artık kesinlikle atacak. Bizim sağdan bir duvar yıkıcı bırakmamız lazım. Devam. Bırakacağız zaten, bunun belliydi. Şuradan hemen bir iskeletler atalım. O ona vursun. Ondan sonra bir güçlü madenci bırakalım. Devam. Şöyle bir özellik basalım. Kıvılcım sen çok güçlü değilsin aslında ama hatta güçlü bile değilsin ama. Neyse bakalım. Şuradan bir duvar yıkıcı. Tamam. Sonrasında bir iskeletler. Kıvılcımı durdurmam lazım artık ama. Şuradan bir top bıraksak. Valla savunmayı tekrar yap deseniz muhtemelen yapamam. Şuradan bir minyonlar. Sonrasında bir duvar yıkıcı bırakalım. Hadi artık. Bir tomruk. Kuleye vurmayacaksın orospu çocuğu. Artık durulacaksın be. Bir madenci bırakalım. Sol taraftan köprüden her an girebilir. Zehire sağ taraftan dönmeliyiz. İyi bari tutturamadı. Oh be, bir an böyle bir şeye yenileceğim zannettim. Bir de isminde kalp var ya. Buna yenilsem isyan edebilirdim ya.
Tamamdır, ikinci elemanı da bulduk. Arkadan bir güçlü madenci bırakalım. Bu arada adam isminin sonuna makas işareti koymuş. Onu nasıl yapabildi acaba? Bir tomruk atalım yoksa ateş ruhundan hasar yiyeceğiz. Çok güçlü bir hasar var. 300'den fazla vuruyor yanlış bilmiyorsam eğer. Güçlü madencinin özelliğini erkenden bassak mı? Çok da gerek yok sanki ama sağ taraftan bir madenci. Madenciye karşılık versin, ondan sonra bir duvar yıkıcı. Şu an sadece tomruk falan atsa mesela şurayı kurtaramaz ama Tesla ile artık güzel bir savunma yaptı. Adam bildiğimiz XA destesi oynuyor muhtemelen. Şövalye attı, Tesla attı, iskeletler attı, bombacı attı. Bir iskeletler bırakalım biz de. Yok lan, köstebek oynuyormuş. Bir minyonlar. Tomruğu bir tık erken atsak mı diyeceğim ya. Tam zamanda atalım Tomruğu ya. Sadece bir tane goblin vuracak. Onun dışında bir sıkıntı yok. Hemen bir madenci yetiştirip sağ taraftan duvar yıkıcıyla girelim. Tesla'yı çevirmesine bir kart daha var derken ateş ruhu attı zaten. Yok abi, Tomruk'la da güzel savundu herif ya. Bak adam da olması gerektiği gibi oynuyor. Şimdi arkadaşlar eğer bu maç 3x'e kalırsa biz bu adamı kesinlikle yakalayamayız. En azından 2x'te falan işini bitirmiş olmalıyız ama şuradan bir top bırakalım bakalım. Tamam, köstebek öne geldi en azından. Kule hasar yemiyor. Belki biraz yer ama evet. Ya en azından basit bir savunma yaptık burada. Hasarda hala bizim üstünlüğümüz devam ediyor. Arkadan bir güçlü madenciyle çıkalım. 2x'te zehir artı madenci yapmaya başlayacağım. Şu an çok erken. Adam hala arkadan bombacıyla falan çıkıyor. Şöyle bir madenci atalım. Bombacı iskeletlerle koruyacak ama düzgün koruyabilir mi bakalım? Ya kötü bir Tesla. Yani şimdi bu elinden çıktı ya. İlk önce şuradan köprüden bir özellik basıp sonra duvar yıkıcı artı minyonlarla desteklesek. Bunda alev topu oklar falan yok. Ateş ruhu yeterli olmayacak ama zehir var. Zehir yeterli olacak işte. Şu an tekrardan bir atak yapabilir köstebekle beraber ama bu sefer köprüden evrimli bombacı basabilir. Biz topu erkenden atalım mı? Bir top bırakalım şu anlık. Ondan sonra sağ taraftan atakları başlatacağım tekrardan. Ama bu Tesla da kırılmıyor be kardeşim. Neyse ben 10 iksirde beklemek istemiyorum daha fazla. Şöyle bir duvar yıkıcı, bir zehir. Tomruk atmayacağım. Çok agresif olur. Evet, adamın destesi de bizden daha hızlı bu arada. O çok kötü. Hemen bir minyonlar bırakalım. Zehri attığı zaman minyonlara karşı tek cevabı ateş ruhu kalıyor da. Şuradan bir iskeletler. Tamam, ona yapacak bir şey yok. Bir güçlü madenci. Biraz bekleyelim. Yani fena bir savunma yapmadık. Gene de tomruk atalım. Sağdan bir tanesi vuracak yoksa kuleye. İki taraflı da güzel hasar verdik ama şu anlık maç kimde hiç belli değil. Tamam, şöyle yapalım. Oraya bir Tesla geleceğini biliyorum. Tesla'yı daha erken kırmayı deneyelim biz sadece. Tamam. Özelliği basalım. Ondan sonra bir destekleyelim. Zehir elimden çıktı ya. Tamam, şimdi bir de madenci. Sen niye atak yapıyorsun hala ya? Tamam, şöyle bir iskeletler tam zamanında. Minyonlar gidiyor biraz. Biz zamanında bir tomruk atsak. Aslında müthiş savunma yaptık da hiç istediğimi alamadım ben oradan ya. Devam devam devam. Şu an zehir kullanamaz. Adamı biraz zorlamak lazım orada. Hemen bir madenci. Minyonlardan bir iki artar mı? Uy, ateş ruhunu çok kötü kullandı. Mal gibi bir ateş ruhu. Zehire dönmeye başlayalım. Minyonlar hadi aslanlarım hadi. Ah be. Yani bu sefer beklenti çok yüksekti ve 3x'te maçı tahminen vereceğiz artık. Yakın bir top atalım. Tamam. Şöyle önden bir duvar yıkıcı. Ondan sonra bir tomruk. Güzel. Bunlardan hasar yemeyeceğiz ama maç muhtemelen adamda artık. 3x'te zaten eşleşme tamamen ona dönecek. Şuradan bir güçlü madenci.
Tamam. Arkaya doğru birazdan bir şövalye bırakalım. Tesla mesla atar da. Tutalım bunu. Şuraya bir zehir bırakalım. Devam. Sıkıntı yok. Şuradan bir minyonlar zehirini harcadı. Tamam, güzel bir savunma. Aslında biz çok iyi savunuyoruz lan şu an. Gerçekten bu maç oynadık bu desteği. Bak bak, orası bir çocuğuna bak. Bu kadar iyi oynuyorsun da amına kodum. Bana mı denk geliyorsun? Bir güçlü madenci bırakalım. Tamam. Şöyle bir iskeletler atalım. Onlar zehirden şey yapmadan öldürelim onu. Siz anladınız benim ne demek istediğimi, anladınız yani. Şuradan bir tomruk, bizim desteği hızlı çevirmemiz lazım. Tamam. Bir duvar yıkıcı. Sonrasında bir madenci. O gelsin, ondan sonra bir iskelet. Zamanında bir tomruk atalım. Tekrar zehire dönelim. Hocam ben hak ediyorum maçı. Sal şunu diyorum sana be adam. Bu sefer hiç beklemeyeceği bir yere madenci attım. Gerçi hiç beklemeyeceği için de bekliyor olabilir orayı da. Dur bakayım. Tamam, devam. Şuradan bir tomruk. Ondan sonra bir iskelet. Tekrar bir şey. Yok, verdik hocam. İşte hak etmediği bir maçı aldı orospu çocuğu. Aşağılık bir oyuncu ama aldı yani. Tamamdır, bir diğer elemanı bulduk. Yapacak bir şey yok. Az önce yenildik derken yine köstebek denk geldi. Şöyle önden bir top kuralım. Vay orospu çocuğu. Minyonları tam zamanında atalım da roketten etkilenmesin. Oğlum bu nasıl bir başlangıç? Köstebek roket. Bir duvar yıkıcı atalım. Devam edelim. Acaba bunda da Tesla bir şey var mı? Oo güzel. Kötü kullandı şey yani. Güzel derken. Oğlum minyonlar hadi lan, iki tane iskeleti kesip kuleye gideceksin. Oo bizimkiler. Bizim amelelere bak. Bizim ne kadar yavaş bunlar böyle. Nedir bu yavaşlığını Allah belasını versin be. Bu adamın da nasıl bir destesi var ya. Güçlü madenci falan atalım. Bayağı iksir harcattık sonuçta. Aslında soldan gösterip sağdan bir atak yapsak mı? Dur bakayım. Şöyle devam edelim minyonlarla birlikte. Devam. Hatta bir de madenci. Sadece kartopu var. Minyonlara doğrudan bir cevabı yok. Ayrıyeten bir de ateş ruhu. Ateş ruhunu öldürdük mü? Çok güzel madenci attık. Bir duvar yıkıcı. Devam edelim. Şansımızı deneyelim. Hadi artık biraz hasar verelim. Yok, adamda top da varmış. Güzel başladık ama neyse. Bu arada az önceki maç nerede hata yaptık diye baktım arkadaşlar. Son ana kadar kusursuz oynadık. Adam en sonda orada evrimli köstebek atmış. Ben normal köstebek attı zannettim. Duvar yıkıcı attım. Hemen bir tomruk attım. Köstebeği kestim zannediyorum. Ondan sonra orada fark ettim. Attığı köstebek evrimli kulenin her tarafını sardı ama artık da benim yapabileceğim bir şey kalmadı. Hemen şuradan bir iskelet. Tamam, biraz bekletip atacağız tomruğu. Yapacak bir şey yok. Zamanında gönderelim. İyi bari. Hasarda hala güzel bir üstünlüğümüz var. Az önceden bize akıl olsun. 3x'e kalmadan bunun işini bitirelim. Şimdi evrimli dev kar topunu yeni attı aslında. Bekleyelim. Arkadan bir minyonlarla çıkalım bakalım. Ateş ruhu falan attığı zaman ateş ruhunu bir şekilde öldürmemiz lazım. Erken bir ateş ruhu belki gelir. Şöyle bir güçlü madenci. Ateş ruhu için bir tahmin yapalım madenciyle birlikte. Hadi artık. Aa çok güzel. Hemen bir zehir. 2x'e giriyoruz diye zehir attım. Normalde bu pozisyonda zehir kullanılmaz ama kötü bir kar topu. Oğlum adam çok kötü kar topu kullanıyor bu arada ha. Şöyle zamanında bir iskeletler bıraksak. Tamam. Sonrasında güzel bir tomruk atalım. Kuleden hiç hasar bile yemedik. Çok güzel oynadık bu sefer. Gerçi az önce de çok güzel oynadık da hiç beklenmeyecek yerde verdik maçı. Maçı saldı lan.
Evet ben dedi CRL'de 20 galibiyet yaptım ama sen benim amma koyacaksın. Anladım ben bu maçı dedi. Attı emoji ile beraber. Al zaten ben kendi isteğimle en azından bırakmış gibi gözükeyim dedi. Rakibe saygı duyuyoruz. En azından yenileceğini kabul edip bırakmak da bir şereftir. Şuradan da madenci atıp artık 3 taç emojimizi gönderelim. Tamamdır, artık son rakibimizi de bulduk. Adam bol şans diyor. Biz de bol şans diyelim. Aşçı Kule Birliği kullanıyor. Belli ki ağır bir deste oynayacak. Bugün zaten çok barzo rakiplerle karşılaşmadık. Ben video başında demiştim. Bayağı bir barzo rakipler denk gelir diye ama ilk defa denk gelecek herhalde. O da son maçımız. Sağ taraftan bir madenci minyonlar yapalım. İlk atacağı karta 16 level özelliği giderse iyi olur diyecektim. İlk kart olarak da Pekka attı piç ya. Şey oynuyor belli ki. Pekka Dev Goblin destesi var ya bir tane. Muhtemelen onu oynuyor da. Bakalım anlarız. Şimdilik bir topu kuralım. En azından evrim falan döner. Pekka'yı da rahat savunmuş oluruz. Şöyle bir güçlü madenci. Roketi atsın ona. İskeletlerle birlikte Pekka'yı bir tık oyalayalım. Zehri çok erken attı. Bunu basalım özelliğini. Pekka daha rahat ölsün. Ya ölsene be kardeşim. Ölsen tanklatacaktık şimdi. Neyse. İlk atağı kolay savuşturduk ama bakalım bundan sonra biz atak yapabilecek miyiz? Doğrudan bir duvar yıkıcı bırakalım. Kulesinin enerjisi tam şu an. İlk attığı kartı 16 level gidecek. Adam bu arada çok kontrollü oynuyor. 16 leveli hiç boşa kullanmadı farkındaysanız. Bir Pekka'ya bir dev goblin'e gelecek şekilde ayarladı. Pezeveğin iyi oynaması benim için daha kötü bir problem yani. Bu maçta uzatmalara kalabilir gibi duruyor çünkü. Normalde video dışında olsa neredeyse her el karşıma dev goblin gelmeye başlamıştı ama bugün 4 maçta galiba bir defa denk geldi yanlış hatırlamıyorsam. Sağ taraftan bir tomruk bırakalım. Destemiz dönsün diye. İskelet atmaya falan gerek var mı? Ben yine de bir güçlü madenci bırakayım. Onun önüne Pekka falan gelirse minyonlarla kesmeyi deneriz. Şu anlık başka bir şey gelmeyecek. İskeletleri atmış olmak için atalım, bir yandan destemiz dönsün. Tamam. Güçlü madencinin özelliğini birazdan basarız da. Arkadan bir minyonlar bırakalım. Tamam. Güçlü madencinin özelliğini basıp bir duvar yıkıcı bırakalım. Dev goblinle çekemez. Tam solda. Evet. Roketçiyi boşa kullanmış oldu. Aslında şu an çok güzel oynadık biz burayı ben. Roketçi öl şerefsiz. Tamam, iyi bari. Şu anlık bir iskeletlerle falan oyalanalım. Tamam. Sonrasında biraz bekleyelim, bir minyonlar atalım. Bir tomruk. Başka bir şey atmamıza gerek yok. Pekka zaten vuramaz o canlı. Şimdi şöyle iki tarafı da iki tarafta madenciyi görecek. İki kulede yani. Yok lan, soldaki görmüyormuş. Prenses Kule Birliği'nde görüyordu. Bunda görmüyormuş. Eyvah eyvah. Bu Prenses Kule Birliği'ne göre bir tık demek ki daha küçük kalıyor. Arkadan bir güçlü madenci. Köprüden bir dev goblin veya Pekka gelir bence. Tamam, bu sefer de gelmeyecek. Minyonlar, çevirelim minyonları. Hemen bir minyonlar atalım. Sonra bir iskeletler. Sol taraftan hemen bir atak yapmamız lazım. Tamam, duvar yıkıcı. Şöyle bir tomruk çok büyük bir hata yaptı. Herhalde tedirgin olmaya başladı artık. Tamam, minyonlar. Tekrar. Özellik yetiştirelim orada. Şöyle bir iskeletler falan atsak. Devam. Sonrasında bir madenci atalım. Bir top bırakalım. Tamam, iki kulede rahat çalışsın burada. Şimdi Pekka tek atabiliyor mu? Atıyor. Bir duvar yıkıcı yetiştirelim.
Tomruk kuleyi görsün. Ondan sonra bir minyonlar atalım. Tamam, bunun iskeleti falan öldüreceğiz. Hemen bir güçlü madenci bırakmamız lazım. Devam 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 devam. Son defa bir top atsak. Roketi ikinciye topu atarsa benim için daha da iyi olur. Fena bir savunma yapmadık. Ne diyorsunuz? Artık maçı bitirdik gibi. Umarım tutturamaz madenciyi. Hemen bizi yeri tuttursa da ben ikinciye döneceğim de. Tamam madenci, bir kürek daha vurursam bu iş bitti. İyi oyun deyip adamı tebrik edelim artık. Gerçi adam bize toksik yapmadı. Normal iyi oyundu diyelim bir de. Evet arkadaşlar, maçlar bir şekilde güzel geçti. Sadece köstebek maçını kendimiz sattık. Onun dışında deste gayet işlevseldi. Yani işe yarıyordu. Bu desteği kullanmanızı tavsiye ederim. Ama bu desteği kullanmak istiyorsanız ilk önce 2 vs 2'de veya kupasız olan tarafta 1 vs 1'de elinizi bu desteği ısıtın. Ondan sonra normal maçlara geçin. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.